Evet, çok değerli basın mensubu dostlarım, her yıl düzenlenen ve bu senede yirmi dördüncüsünü düzenleyeceğimiz, ilçemizin de tanıtımına çok büyük katkı sağladığını düşündüğümüz Uluslararası Altın Safran Belgesel Film Festivali'nin basın e, toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Evet, ilçemizin tanıtımına çok büyük katkı sağladığını hepimiz biliyoruz. Ben öncelikle çok zor e, yirmi dört sene bir festivali kesintisiz sürdürmek, o yüzden bu e, süreç içinde yirmi dört yıl bu festivalin devam etmesine katkı sağlayan geçmiş dönem tüm belediye başkanlarına, festivalin komitesinde yer alan, görev alan ve katkı sağlayan, emek veren tüm komite üyelerine de öncelikle çok teşekkür etmek istiyorum. Bir de ayrıca şunu da söyleyeyim. Geçtiğimiz pazar günü yirmi sekiz Mayıs'ta ülkemiz için çok önemli bir seçim yapıldı. Cumhurbaşkanlığı seçimi. Seçimin sonuçlarının da hem ülkemize hem kentimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum öncelikle. Evet, festivalin yirmi dördüncüsünde yine komitemiz, festival komitesi, sivil toplum örgütleri, üniversitemiz hep birlikte yine çok güzel içerikli, dolu dolu içeriği olan bir program hazırladık sizler için. Önceden biliyorsunuz Eylül ayında yapılıyordu. Artık ikincisi yapılıyor Haziran ayında. Geçen sene de öyleydi. Ve festivalimize biz öncelikle açık hava sinemalarıyla başlıyoruz. Geçen sene de öyle yapmıştık. Dün akşam itibariyle Leyla Dizdar Kültür Merkezi'nin bahçesinde açık hava sinema gösterilerimiz başladı. Havanın soğuk olmasına rağmen gerçekten yoğun da bir ilgi var. on gün boyunca saat sekizde başlayacak. Önce bir kısa belgesel film, sonrasında da bir sinema filminin gösterimi olacak. Birbirinden değerli, çok güzel belgeselleri ve sinema filmlerini ailelerinizle sandalyenizi, minderinizi kapıp e, gelebilirsiniz. Çok da keyifli bir ortam var. Önümüzdeki hafta Perşembe günü ayın sekizinde de festivalimizin açılışı yapılacak. Ben öncelikle bu festivalin tabii ki en önemli kısmı belgesel. Tabii biliyorsunuz ismi öyle, Uluslararası Altın Safran Belgesel Film Festivali. O yüzden de e, şu bilgiyi vermek istiyorum. Bu sene de ciddi bir katılım var. yüz iki ülkeden bin dört yüz yetmiş sekiz belgesel yarışmaya katıldı. Ciddi bir katılım var. Bu sene şöyle bir fark var. Fotoğraf yarışmasını biz artık belgesel film festivalinden ayırdık. Her sene biraz daha festivalin ismine uygun içerik yaratmaya çalışıyoruz. Fotoğraf kısmını safran hasadında değerlendirmek üzere sadece film gösterimleri ve belgesel yarışması olmasını istedik. Biliyorsunuz daha önce de içerikler şehrin tek festivali olduğu için olsa gerek belgeselden biraz daha uzak, belgeselin ikinci planda kaldığı bir festival oluyordu. Yani belgesel film festivali sadece isminde belgesel geçiyor pozisyondaydı. Biz bunun artık böyle olmasını istemiyoruz. Üniversitedeki hocalarımızla, değerli hocalarımızla birlikte hem gelen jüri üyelerinin daha tanınmış kişilerden oluşmasını hem daha işte dünyadaki çok farklı ülkelerden yarışmacıların katılmasını da sağlayarak içeriğimizi de belgesele daha uygun hale getirerek belgeselin formatını değiştiriyoruz her geçen sene. Şimdi bu festivalde de Değerli jüri üyelerimiz var. Onlarla da festivalin ilk günü bir basın açıklaması yapacağız. Ben festivale katkı sağlayan değerli jüri üyelerimizin de isimlerinden sizlere bahsetmek istiyorum. Kısa metraj jüri üyelerimiz jüri başkanı Serdar Kökçeoğlu, Zeynep Demirhan, Engin Özkaya. Uzun metraj jüri üyelerimiz, jüri başkanımız Derviş Zaim, Gökhan Atılmış, Ensar Altay, Mine Pakel, Müjde Işıl. Kültürel Miras ve Korumacılık temalı Ulusal Belgesel Film Yarışması'nın jürisi, jüri başkanı Selçuk Metin, Zeynep Oral, Cemalettin İrken. Yine yirmi dördüncü Uluslararası Altın Safran Belgesel Film Festivali Belgesel Film Yapım Destek Yarışması jürisi Neslihan Semerci, Semra Güzel Korver, üniversitemizin değerli hocası Serdar Sabuncu. Bu sene belgesel sinemada emek ödülünü Coşkun Aral'a vereceğiz. Kendisi de festivalimize katılacak. Şimdi festivalimiz sekiz Haziran'da. Belgesel film gösterileri tabii bu her gün. üç gün boyunca sekiz, dokuz, on Haziran'ın sabah dokuz, akşam sekiz buçuk arasında Leyla Dizdar Kültür Merkezi'nde belgesel film gösterileri ve söyleşiler olacak. Bunlara katılmak isteyen vatandaşlarımız Leyla Dizdar Kültür Merkezi konferans salonuna gelebilirler. Onunla ilgili gösterilecek filmlerle ilgili de biz içeriğimizi yayınlayacağız zaten. Hangi filmi izlemek istiyorlarsa hangi saatte olduğu da zaten listemizde var. Onu izleyebilirler. Ben tüm Karabük'ü, çevre ilçeleri de tabii ki bu filmleri izlemeye davet ediyorum. Birbirinden kıymetli belgesel filmler gösterime girecek. Sabah onda Festival Organizasyon Komitesi'nin Atatürk Anıtı'na çelenk sunumu olacak. on buçukta festival toplantımız. Orada jüri üyelerimizle birlikte değerli jüri üyelerimizi de hem tanıtmış olacağız. Onlarla bir basın toplantısı yapacağız. on ikide Nazarlık sergisi. Üniversitemizin değerli hocalarından Sebahat Kılıç Bülbül'ün Nazarlık sergisi Tarihi Belediye binasında, çarşıda açılışı yapılacak. on iki buçukta Çini ve Hiçlik sergisi emekli öğretmen Fatma Batur'un Leyla Dizdar Kültür Merkezi'nde bir sergi açılışı olacak. Festivalle çok alakası olduğunu belki de düşünmeyeceksiniz ama bizim için çok kıymetli ve uzun zamandır bu seçim çalışmaları dolayısıyla ertelediğimiz Çankaya Parkımızın açılışı olacak. Hem bunu Çankaya Belediyesi'nin de Ankara'daki katılımcıların da festivale dahil olması adına biz Perşembe günü saat ikide festivalin kortej yürüyüşünden önce Çankaya Parkımızın da açılışını yapacağız. Saat sekizde her zamanki gibi geleneksel festival kortejimiz ve meşale yakımı. Ama geleneksel olmayan şu, her zaman kültür merkezinden Misak-ı Milli'ye yürürdük. Artık köy içini de, Bağlar bölgesini de hareketlendirmek, o bölgeye de festivalin geldiğini hissettirmek amacıyla köy içi meydanından başlayıp Leyla Dizdar Kültür Merkezi'ne bir yürüyüş olacak. Çünkü bu sene festivalin birçok etkinliği daha fazla Leyla Dizdar Kültür Merkezi'nde. sekiz buçukta festival açılış konuşmaları, belgesel sinema emek ödülü Coşkun Aral'a verilecek. Açık hava sinema gösterimi o günde saat dokuzda Yine bahçede devam edecek. dokuz Haziran Cuma günü yine film gösterimleri ve söyleşiler. ikide Mukarnas'ın izinde Türkiye, İran sergisi. Doktor öğretim görevlisi Bedirhan Karakulluk Mektepçiler Konağı'nda. Yani çarşıdaki farklı tarihi mekanlarda sergi açılışları yapacağız. En iyi restore edilen ev. Bunu her sene veriyoruz biliyorsunuz. Şimdi artık bu sene şöyle bir karar da aldık. Ben çok doğru olduğunu düşünüyorum. Bu da gelenekselleşmiş ama bence film festivalinin içinde değil. Aslında Safranbolu'nun önemli tarihleri var. UNESCO'ya dahil edilişiyle ilgili, bu kararların alınışıyla ilgili. Bu tür etkinliklerin de o tarihlerde olmasını doğru bulduğumuz için son kez plaket çakım törenini yapacağız. Bu sene böyle bir karar alınmıştı ama seneye bunları da yıl içine yayarak birden fazla sayıda vermeyi planlıyoruz. Yine açık hava sinema gösterimi ve Cuma günü saat onda bir konser programımız olacak ancak bununla ilgili bir açıklama yapmayacağım kimin <laughs> geleceğiyle ilgili. Cumartesi günü saat dokuz buçukta Cemil Bender'le yine her sene yapılan tarihi çarşı sokaklarında doğa yürüyüşü, buluşma noktası Misak-ı Milli Meydanı. Serhan Asker'in saat onda Görkemli Hatıralar programını da bu etkinlikler içine aldık. Daha önce bir Serhan Asker gelecekti ama Amasra'da yaşanan maden faciası dolayısıyla iptal edilmek durumunda kalmıştı. Biz bu programı da festival kapsamı içine aldık. Bunu da tüm hemşerilerimiz izlerlerse çok mutlu oluruz. Cumartesi günü Serhan Asker'de Nebil Özgentürk konuk olacak. Orada bir sanatçımız da olacak ama onun kim olduğunu ben henüz bilmiyorum. Ee, saat on birde söyleşi belgesel sinema eğitiminde üniversite film atölyelerinin yeri. Evet, söyleşi saat birde sinematografi ve görsel düzenleme. E, moderatörümüz hocamız Serdar Sabuncu. Saat bir buçukta iki türlü adlı bir e, grup var. E, karı kocadan oluşan bir çift. Geleceğin belgeselcileri. Bakın bu çok önemli. Geleceğin belgeselcileri yedi on iki yaş grubuna atölye çalışması yapılacak. Yani biz şimdiden gelecek nesili de bu belgesel film festivalinin içine çekmek, onları da şimdiden buna adapte etmeye çalışıyoruz. Onlar da sahiplensinler istiyoruz bu festivali. Bunun sürekliliğini de ancak böyle sağlayabiliriz. O yüzden bu sene ilk bu yedi on iki yaş atölye çalışması. Bu da Safranbolu Belediyesi Leyla Dizdar Kültür Merkezi'nde atölyede yapılacak. Söyleşi üçte son dönem belgesel sinemaya bakış, müzik ve biyografi belgeselleri adı altında Musa Ak hocamızın moderatörlüğünde, buna da değerli jüri üyelerimizin katılımı var. Yine üç buçukta iki türlünün biraz önce bahsettiğim geleceğin belgeselcileri on iki on beş yaş atölye çalışması var. Saat altı buçukta Kokteyl Leyla Dizdar Kültür Merkezi fuaye alanı. Saat yedide e, ödül töreni her zaman olduğu gibi e, galamız olacak ve galayla birlikte de hem ödülleri vereceğiz hem kapanışımızı yapacağız. Evet, yine sergiler, atölye çalışmaları, söyleşiler, belgesel film gösterimleri, Gibi birçok etkinlikle yirmi dördüncüsünü de dolu dolu geçireceğimiz ve kentimizin tanıtımına büyük katkı sağlayacağını düşündüğümüz festivalimiz sekiz Haziran'da başlayacak. Ben herkesin bu festivali sahiplenmesini, özellikle de bölge halkının sahiplenmesini, destek vermesini ve tüm etkinliklere de katılmasını rica ediyorum. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Hocamız belki jüri üyeleri hakkında hani özellikle söylenmesi gereken bir şey varsa onları size iletebilir.
Burada Derviş Zaim hocamız geliyor. Derviş Zaim hocamızın e, bir belgesel filmi de gösterilecek.
Evet, çok önemli.
İstanbul Film Festivali'nde ilk gösterim yapılmıştı. İkinci gösterimi de burada olacak, Tavuri isimli belgesel. E, onun da söyleşili bir gösterim olacak. Yine belgesel sinema duayenlerinden Ertuğrul Karslıoğlu'nun e, en son yaptığı Kapı, Kapı belgeseli, Evlerin Önü, Kapı temalı Evlerin Önü belgeseli e, gösterim e, yapacak. E, bunun dışında e, dokuz Haziran e, Cumartesi akş-, pardon dokuz Haziran Cuma akşamı e, uzun metraj film gösterimi öncesinde yine bir uzun metraj film gösterimi olacak. E, Turna misali bir belgeselden yola çıkı-, çıkılarak yapılmış bir kurmaca film. E, burada Göçer Yörüklerin hikayesinin e, sinema filmine dönüşmüş hali. O filmi de özellikle izlemenizi açık havada tavsiye ederim. E, önemli jüri üyelerimiz var. E, tekrar başkanım da zaten e, söyledi isimlerini. E, önemli yönetmenler, önemli görüntü yönetmenleri. E, ayrıca filmler içerisinde de e, hem uluslararası hem de ülkemizdeki birçok film festivalinde ödül almış, gösterim almış iyi yapımlar e, gösterilecek. Çok iyi kalitede belgeseller var. E, sizleri gelip izlemeye davet ediyoruz. Teşekkürler.